Merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki yakıt tüketim raporumuzla yine sizlerleyim. Aracım olan Honda Civic'le bu hafta yaptığım güzergahlarda sadece yarım depo benzin kullanabildim. Ve o yüzden e, depomu gidip fullemiyorum. Bu haftaki raporumuzda pompa verisi olmayacak. Yaptığımız kilometreye ve yaktığımız yakıta hızlıca bir bakalım. Araç bilgisayarında üç yüz kırk üç nokta sekiz kilometre yol yaptığımı ve bu yol boyunca da altı virgül dört litre yüz kilometrede olmak üzere yakıt tükettiğimi gösteriyor. Bununla beraber tahmini menzil olarak da iki yüz elli altı kilometre gösteriyor. İkisini toplayacak olursak da altı yüz kilometreleri buluyor aşağı yukarı. Hızlıca şöyle bir zaman eğrimize de bir bakalım. Ee, hız zamanımızda da ortalama olarak otuz dokuz kilometre hızla yol yapmışım bu güzergahta ve sekiz saat elli üç dakikada araç kullanmışım. Şimdi güzergahımızın detaylarına gelmek gerekirse bu yarım depoyu İstanbul'da Pendik, Maltepe, Tuzla arasında, e, üç gün olmak üzere kalan iki günü de Tuzla'dan Gölcük'e gittim. Daha sonrasında Adapazarı'na gittim şeklinde düşünebiliriz. E, yarı yarıya şehir içi ve şehir dışı olmak üzere bir yakıt tüketimi oldu. E, depom bir sonraki hafta bitmeye yaklaşacaktır. O zaman pompa verisiyle de tekrardan karşılaştırırız. Ama şu anlık yol bilgisayarında altı virgül dört litre gözüküyor. Bu tüketim raporlarının devamı için de abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.